Bugün Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı, eski Kültür Bakanımız Sayın Yalçın Topçu Bey'in makamındayız. GAP Gazeteciler Birliği heyeti olarak 15-21 Haziran tarihleri arasında Hakkari'ye yapmış olduğumuz gezi ve temaslarımızla ilgili Sayın Başdanışmanımızı bilgilendirmek üzere makamındayız. Hakkari ilimiz biliyorsunuz Sayın Bakanım terörden yana çok acı çeken illerimizden birisi. Sürekli güvenlik sorunu yaşanan, 40 yıldır acı, ızdırap, endişe içerisinde yaşama mahkum edilmiş Hakkari'liler birkaç yıldır devletin kararlı tutumuyla huzur ve güvenli bir ortama kavuştular. İlk sivil toplum örgütü olarak Türkiye'de bölgeye ziyaret gerçekleştiren bir cemiyetiz. 14 kişilik gazeteci grubuyla Çukurca'da, Şemdinli'de, Yüksekova'da, Hakkari merkezde ve merkeze bağlı köylerde yaptığımız temas incelemeler sonucu huzur ve güvenliğin en üst düzeyde sağlanmış olmasından dolayı vatandaşlarımız son derece mutlu. Bizler de gördüklerimiz karşısında Türkiye'miz adına, vatandaşlarımız adına büyük bir sevinç ve güzel izlenimlerle döndük. Vatandaşlar gazeteci böyle kalabalık bir grubun illerine gelmesinden dolayı son derece memnuniyet duyduklarını ifade ettiler. Huzur ve güvenliğin devamının sağlanması hususunda kararlı tutumunun devletin devam ettirilmesi bekleniyor. Huzur ve güvenlik üst düzey sağlandığı takdirde demokrasi sandıktan da milli iradenin sağlam çıkacağı kanaatindeyiz. Hakkari'liler bir daha aralarına terörist girmesine ve barınmasına müsaade etmeyecekleri kanaatindeyiz. Aş ve ekmek kadar önemli olduğunu huzurun ve güvenliğin yaşayarak gördüler. Burada sivil toplum örgütleri, kanaat önderleri ve Sayın Hakkari Valimiz İdris Akbıyık'ın kararlı çalışmaları ve tutumu neticesi sağlanan bu huzur ortamının oluşmasında siyasi kararlılık gösteren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu ve siz çalışma arkadaşlarımıza biz cemiyet olarak teşekkür ediyoruz. Bu huzurla beraber 40 yıllık ihmal edilmiş sorunlar var Hakkari'de. Özellikle işsizlik en önemli sorunların başında geliyor. Bölgeye bizim yaptığımız tespit ve incelemeler neticesinde sıfır vergi içeren, tam teşvik içeren bir teşvik paketi bölge için uygulanırsa buraya yatırımcı çekilir, işsizliğin azaltılması hususunda bir adım olur diye düşünüyoruz. Bölgeye teşvik, önemli teşvikler sağlanması lazım. Ayrıca şunu gözlemledik. Hakkari, İran-Irak sınırında Çok büyük bakır, çinko ve altın rezervi tespit edilmiş ve bölgede bir yerli yatırımcı kazmayı vurmuş ve çok önemli miktarda Türkiye'ye döviz ve para kazandıran madenleri işletmeye başlamışlar. Biz oradaki maden rezervlerinin büyüklüğünü gördüğümüz zaman da emperyalistlerin neden bölgeyi bu kadar iştahla karıştırmaya çalıştıklarının farkına vardık. Bu damar, çinko damarı dünyanın sayılı bir madeniymiş. Mühendisler bizlere bilgiler verdiler. Hakkari'den başlayıp ta Adıyaman'daki Eti maden işletmelerine kadar uzanan büyük bir maden yatağının üzerinde Türkiye oturuyor. Burada Enerji Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız, hükümet yetkilileri yerli yatırımcıların özellikle oraya el atarak madenlerin yeryüzüne çıkarılması, ayrıca yerli işletmecilerden dinledik. Orada madenin işletilerek piyasaya sürümü sağlanması gerekiyor. 1 milyon dolarlık bir madeni İran'da bir tesise götürüyorlarmış. Orada tesisten işlendikten sonra Türkiye 6 milyon dolara dönüyormuş. Bu döviz kaybı oluşturan durumun ortadan kaldırılıp yerli yatırımcının desteklenerek madenlerinin Türkiye işletmeye açmasını umut ediyoruz. Ayrıca vatandaşların genelinde şunu gözlemledik. Bölgede terör nedeniyle devlet bazı belediyelere kayyum atamaları gerçekleştirmiş. Belediye imkan ve kaynaklarının teröre akmasına tabii ki devlet müsaade etmeyecek. Fakat oradan vatandaşların genelinin bizde talebi, devlet kayyum atayacağı zaman vali değil de bir sivil, bir kanaat önderi, bir bölgenin sevilen bir sivil toplum kuruluşu veya bir sivil kişisinin kayyum olarak atanmasının devlet vatandaş ilişkilerini geliştirme, belediye vatandaş ilişkilerini geliştirmekte daha yararlı olacağı şeklinde bize fikir, düşünce önerdiler. Biz onlara sorduk sıkıntılarınız, talepleriniz neler şeklinde. Devletin de bu bölgede teröristlerin kaşıyacağı sorun ve meseleleri onlardan daha önce davranarak üniversite işbirliğiyle, ilim adamları, bilim adamlarıyla işbirliğiyle ve yaşanmış tecrübelerin ışığında bölge halkıyla ilişkilerini, samimiyetini, devlete olan sadakatini göstermelerine fırsat ve imkan sağlayacak sosyal ve kültürel adımlar atması gerektiğini gözlemledik ve gazeteciler olarak sizin de şahsınızda onların bu mutluluğuna imkan sağlayan güvenlik politika ve çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu değerli ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Zat halinizi uzun yıllar tanıyorum. Yani hem memleketin her türlü meselesine koşan koşturan, elinden geldiğini yapan bir insan olarak hem de bir basın mensubu olarak tanıyorum. Allah razı olsun. O bölgeye yaptığınız ziyaret hem cemiyetiniz hem katkıda bulunan arkadaşlara, bütün gazeteci arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bölgede bizzat meseleleri yerinde görerek buraya getirdiğiniz bu bilgiler çok değerli. İnşallah ilgili makamlara bunu takdim edeceğim, anlatacağım, söyleyeceğim inşallah. Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti bu bölücü terörü, küresel emperyalizmin beslediği bu bölücü terörü kazımaya kararlı. Zaten bu kadar yıl sürüp amacına ulaşamamasının nedeni milletimizin kararlılığındandır. Bunun adı asla ve katta bir Kürt-Türk savaşı değildir. Bunun adı Kürdün, Türk'ün, Arap'ın, Arnavut'un, velhasılı birinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyla bölücü terör örgütünün savaşıdır. Her evde bir yangın var. Coğrafyaya baktığınız zaman ifade ettiğim gibi bu Anadolu kiliminin desenleri olan Kürdün evinde de şehit acısı var, Türk'ün evinde de var. İşte kendini Çerkez, Laz, Arnavut gören kardeşlerimizin evinde de acı var. Kürt de Türk can kardeşi, kan kardeşi ve din kardeşidir. Üçün ikisi birbiriyle akrabadır. Bu coğrafyayı ortak kullandık. Bin yıllık tarih vesaire falan, akrabalık, evlilikler, onlar bunlar, onları ilave etmiyorum. Yani biz başka coğrafyalardaki gibi arıyı kalmadık. Bağdat'a pasaportla gitmedik. Ankara'yı, İstanbul'u, İzmir'i, Kürt'te, Türk'te, Çerkez'de, Arap'ta, Arnavut'ta beraber kullandık. Beraber askerlik yaptık. Aynı camilerde beraber saf tuttuk. Cenazelerimizin altına beraber girdik. Onun için de zaten beceremediler. Hiçbir ülke, hiçbir millet bu denli yedi düvelin arkasında durduğu bir terör örgütüyle mücadeleden böylesine çıkamaz. İşte bu bizim birliğimiz ve beraberliğimiz. Düğünlerimizin beraber olması, cenazelerimizin beraber kalkması ve dediğim gibi kendimizi o harika Anadolu kiliminin her bir olmazsa olmaz desen olarak görmemizin nedeni. <clears throat> Evet, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanlığı hükümeti terörle mücadelede